Tek bakışta sana sorsam uzağım kendimden, başımı alıp giderim her savaşta. Beni uzak tut yaralı kalbinden, kanatır kırarım üzerin tek bakışta.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın. Beni bugün ayık. Bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu serseri mayın. Beni bugün ayık. Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık, beni bugün ayık.
Afiyet olsun. Sağ ol. Merhaba Metin.
Merhaba babam, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim babam, sağ olasın.
Oğlan nasıl oldu Metin?
İyidir babam, sağ olasın. Geçti çok şükür.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kemal nerede?
Abi bir görev verdi, onun peşinde.
İyi. Kardeşini sever misin Metin?
Kardeş babam sevilmez mi?
Değil mi? Sevilmez mi kardeş? Arada gıcık eder adamı ama.
Yapar. Delidir ama kardeştir.
Senden bir şey saklar mı?
Saklar. Ama çok saklayamaz.
Çok saklayamaz. Mesela 30 yıl saklayamaz, değil mi?
Babam bunlar beni biraz aşan konular, bana müsaade edersen ben. Ya.
Git oğlum git.
Baksana önüne.
Rahmetli Cumali abim kalın mevzuya hiç bakmayacaksın derdi. İnce mevzuya bakacaksın. Adamın adamlığı ince mevzudan belli olur. Rakibim iyi, düşmanım kötü. Bunlara dalan çok olur. Kolaydır. Ama işin içine ama girdi mi duracaksın. Amalar adamı mahveder. Ben sana kardeş dedim lan. Neden yaptın? Kafana silah daya. Çek. Düşünmezsin. Olursa olur. Olmazsa kader. Kardeşlik sınavından geçtin. Ya da öldün. Ama bu öyle değil ki. Bu öyle değil. Benim bir çocuğum var. Sen bunu biliyorsun. Ve benden saklıyorsun. 30 yıl. Neden yaptın lan?
Ben gideyim mi? Söylemeyeceğim çünkü. Sen de bunun için beni vurmayacaksın. Haklısın. Kalın mevzu değil bu. Çok ince. İp üstünde yürümeye kalktım. Yürüdüm sandım 30 yıl. Sırat köprüsünü aştım sandım. Aşılmıyormuş. Gideyim mi ben?
Oğluma ne yaptın paşa?
Bir şey yapmadım. Gönderdim gitti. Nereye gitti bilmem. Ne yaptı bilmem.
Bana niye söylemedin lan? Ben senin kardeşin değil miyim?
Kardeşimsin. Onun için söylemedim. Cezam neyse razıyım.
Git lan! Sana 24 saat mühlet. Git sevdiğinle, tanıdığınla vedalaşacak mısın? Ne bok yiyeceksin? O dövmeyi de sildireceksin. Çukurun adamı değilsin lan sen artık. Git nereye gideceksen git.